Ve merhaba arkadaşlar. Dün söylediğimiz gibi hem endeksimizde hem Dof Robotik'te güzel rakamları, yeşil rakamları görmüş bulunmaktayız. Kılçıksız bir şekilde Dof Robotik'te 8. tavana vardık arkadaşlar. Sabah yine bir alım fırsatı verdi. Teorik eşleşmede 800 bin lot vardı tavanda. Açılışta tavan değildi ama sonra tavana kilitlendi. Şu an tavanda yine milyonlarca lot alış emriyle Dof Robotik 8. tavanı gayet güzel yapıyor arkadaşlar. 96 lira 25 kuruş fiyattan. Endeksimize baktığımızda %1.64 yükselişle 11.480'lerde. Bu rakamın 11.700-11.800'lere tırmanması lazım. Bugün izleyeceğiz. Diğer takip ettiğimiz hisselerde hep yeşil. Şöyle bir son rakamlara bakalım Dof Robotik'te. Arkadaşlar şu anda tavanda 2.3 milyon lot alış emriyle günlük hacmi 700 milyonlara dayanmış bir şekilde. El değiştirme oranı %16 bugün toplamda 8 günde, hatta şurayı yanlış yazmışız, 8 olacak şurası. Şurayı düzeltmemiz lazım. Düzelteceğim. Toplamda 8 günde %302'ye ulaştı. Hatta şimdi düzelteyim. Evet, şu anda düzeltmiş bulunmaktayım. 8. işlem günü %16 el değiştirme oranıyla toplamda 8 günde %406'ya ulaştı arkadaşlar. %406'lık bir el değiştirme oranı var ve halen güçlü duruyor. Dof Robotik 7 milyon lot bugün el değiştirmiş, alınmış, satılmış. 96 lira 25 kuruş fiyattan %113 kazanca ulaşmış durumda 8 günde. Şimdi ne faizde, ne altında, ne onda, ne bunda. Hiçbirinde bu %113'lük kar marjı yok arkadaşlar. Bir de Dof Robotik'in ilk günden beri, hatta ikinci gün diyelim, ilk gün demeyelim, ikinci günden beri alım fırsatı verdiğini buradan tekrar hatırlatalım. Yani gider mi bundan sonra? Gidebilir. Temkinli olmak lazım mı? Çok. Aşırı derecede. 8. işlem günü 2675 lira 52 lota göre kârı cebine koydu şu an yatırımcı. Ana parayla beraber toplamda 5015 liraya oldu. Güzel değil mi? Yani bir hesaptan katılan için bu rakam geçerli. 2-3 hesaptan ve hatta 80 lot alan, nereden baksanız burada 4000 TL gibi bir rakam yazıyor olması lazım şu an. Umuyoruz tavan serisi devam edecek. Umuyoruz Dof Robotik gibi diğer halka arzlarda da, ki bu hafta SPK'dan artık yeni bir halka arz onayı bekliyoruz. Diğer halka arzlarda da yeni gidişatları buradan paylaşacağız. Şöyle bakın, son 10-15 halka arzımıza baktığımızda yine yeşil rakamları görüyoruz ama öyle ahım şahım ya iyi yerlere gidecek. Hani destek finans, vişne madencilik gibi güzel hikayeler yaratacak bize halka arzlar lazım. Bizim de buradan paylaşmamız lazım. Takip etmeye devam edeceğiz. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Görüşürüz arkadaşlar.